Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım seninle ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istikbal. Ben ezelden beridir
hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız çarkın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdine bin secdeder varsa taşım, her cerhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Allah'ın sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.